Selam arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle alışveriş vlog çekiyoruz. AVM'den alacağız.
Evet, AVM'den alacağız arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz, AVM'de görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
I get dirty thoughts about you. They get worse when I'm without you.
I've seen you in a movie, I heard you in a song. Now I know that this will never go wrong. Like you already knew me, that's why we get along. Yeah, I know.
Arkadaşlar alışveriş videom bitti. Eve gidince aldıklarımı göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Alışveriş vlogumuz bitti. Şimdi aldıklarımı göstereceğim. Arkadaşlar bir tane takım aldık. Şöyle bir takım. Kırmızı bir etekte. Şort ve böyle bir şey.
Göster ablacığım. Güzelce.
Bak. Şöyle bir şey aslında.
Tamam.
Bu da şöyle bir şey. Bakın. Bir de şu var. Arkadaşlar bir de şöyle bir üst aldık.
Değildi bunlar. Onu ayrı aldık.
Arkadaşlar bakın şöyle bir şey.
Bu da LC Waikiki'den. Bugün sadece LC Waikiki. Aslında mağazaları dolandık ama daha güzel şeyler gelmemişti.
Arkadaşlar bir de şöyle bir normal üst var. Kısa kollu. Bakın ayıcık da üstünde var.
Öyle bir tişört aldık.
Evet. Dur etiketini koparayım abla.
Tamam, kopar.
Arkadaşlar şöyle bir tişört aldık.
Evet.
Tişört aldık.
Hı hı. Bir de böyle bir çorap seti aldık. Bu da LC Waikiki'den.
Evet.
Bu da 100.
Bakın arkadaşlar.
Bu da 119'du.
Aldıklarım bu kadar. Umarım beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni izlediği için çok teşekkür ederim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar ben size çok teşekkür ederim. Beni kocaman bir aileye dönüştürdünüz. Size gurur duyuyorum. 10.000 olduk arkadaşlar. Kocaman bir aile oldu. Buralara geldiğim için kendimle gurur duyuyorum. Sizi de çok seviyorum. Aldıklarım da bu kadardı. Hadi görüşürüz.
This is my fuck you anthem. I'm going out drunk and dancing. Call it reckless abandon.